Her sene kendini olimpiyaya girecek gibi hissediyor musun? Yani bir yola artık girdik. Her sene olimpiya olur.
Abi her sene yaparsam akılda kalan biri olurum. Ama her sene üzerine koymadan katılır mıyım? Katılmam. Yani benim eksiklerim var.
Neren eksik o zaman onu sorayım. Sırt demişler.
Alt sırtım, iç sırtım, alt sırtım, arka bacak ve iç bacaklarım. Yani mesela yakalamak istediğim kondisyon, mesela Josema'nın kondisyonunu çok beğeniyorum. Çok sert ve çok iyi çalışıyor. E yaşı da genç. Haliyle o yakalanan kondisyonu ben yakalayabilir miyim? Kesinlikle yakalayabilirim. Biraz daha zaman gerekiyor. Belki de daha farklı bir şeyler yapmam gerekiyor. Ama ben bu sene yarıştım, seneye bir daha olimpiya, seneye bir daha olimpiya diye her sene yarış yapan bir adam olmak istemiyorum. Belki de top olacağım için çalışmalıyım. Belki iki sene üstüne yatıp daha iyi bir fiziğe çıkmalıyım. Burada beni korkutan tek bir şey var. yüz üç kilo sınırı. Ben bu arada artık esnemeden boy vermeye başladım. Esnemeleri bıraktım. yüz bir seksen iki nokta yedi çıkıyorum tart şey boy ölçümlerinde. Sadece kiloya odaklandık. Ama kilo artmadan da sırtı büyütüp oraya eksiklerimi kapatarak çıkma gibi bir projemiz var. Bunu gerçekleştirebilir miyiz, gerçekleştiremez miyiz? Bu yarıştan sonra önümüzdeki senelerde göreceğiz. Her sene olimpiyaya girerim demiyorum. Ama kesin bir şey de söylemiyorum. Tamamen sürece bağlı abi.
Evet.